Merhaba kıymetli öğrencilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biz en son çembersel hareket 2'de eylemsizlik kuvvetiyle alakalı bir takım şeyler yapmıştık. Eylemsizlik kuvvetini kullanıyorduk, olmayan bir kuvvet. Ama varmış gibi kabul ediyorduk çünkü çok büyük kolaylıklar sağlıyordu. Şimdi gelelim düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapacak. Düzgün çembersel hareket. Düzgün çembersel hareket neydi? Hız büyüklüğü hep aynıydı, sabitti. Şimdi bakın, gelin bir çember etrafında, daire etrafında şöyle O merkezli bir çember etrafında benim cismim düzgün çembersel hareket yapıyor. Örneğin tam olarak şu noktadayken G hızı V. En üst noktaya geldiğinde yine hızı V. Sol tarafa geldiğinde yine hızı V. En alt kısma geldiğinde yine hızı V. Şuraya geldiğinde yine bunun hızı V. Çünkü düzgün çembersel hareket yapıyor. Burada yukarı doğru hızı V. Burada da sola doğru teğet olacak şekilde bunları biliyorsunuz zaten. Hız hep V. Büyüklüğü hep V. Şimdi gelin bunlara harf verelim. Mesela bu A olsun, bu B, bu C, bu D, bu da E. Gelin A, B, C, D, E noktalarındaki bu ipteki gerilme büyüklükleri ne oluyor? Şimdi bak, bu cisme etki eden eylemsizlik kuvveti sağa doğru FA. Başka bu cisme etki eden kuvvetleri yazalım. Aşağıya doğru ne var? Düşey olduğu için aşağıya doğru bunun ağırlığı var. Sola doğru da T ip gerilmesi var. Şimdi canım arkadaşlarım. Hocam madem ki bu aşağıya doğru bir ağırlığı söz konusu. O zaman bunun hızının büyüklüğünün değişmemesi için yukarı doğru bir kuvvet etki etmesi gerekmiyor mu? Evet, etki etmesi gerekiyor. İşte onu da ben sağlıyorum. Tam oradan geçerken yukarıya doğru bir kuvvet uyguluyorum ki hızı tam olarak V olsun. Ama biz onunla ilgilenmiyoruz. Biz şu anda bakıyoruz buraya. Sağa doğru olan FA, sola doğru olan T. Bu ikisi birbirine eşit. Yani A noktasında T eşittir FA. Yani mv kare bölü R. M V kare bölü R. Tam olarak buradan geçerken FA'im ne tarafa doğru? Yukarı doğru. FA yine mv kare bölü R. Başka aşağıya doğru T ip gerilmesi var. Ama burada bir de aşağıya doğru ne var? Cismimin ağırlığı var. O halde B noktasında ki benim T ip gerilmem FA eksi mg'dir. Yani dikkat edin, T küçük FA oldu burada. Şimdi gelin C noktasına bakalım. Sola doğru ne var abi? FA var. Sağa doğru buradaki T ip gerilmesi var. Bir de aşağıya doğru MG var. Aşağıya doğru MG'nin T ve F'ye herhangi bir etkisi yok. Bu durumda C noktasında da benim T ip gerilmem F'ye eşit. Geliyorum D noktasına. D noktasında yine bu tarafa doğru ne var? FA var. Bu tarafa doğru T ip gerilmesi var. Bir de aşağıya doğru cismimin ağırlığı var, MG. Ve şu açıya ben alfa diyeyim.
Şu açıya alfa diyeyim. Bu durumda MG'nin şu bileşeni nedir? MG cos alfadır. Bir de şu bileşeni var. MG sin alfa. MG sin alfanın FA ve T'ye herhangi bir etkisi yok. Çöp attık gitti. O zaman ne oldu bak burası? FA artı MG cos alfa eşittir T ip gerilmesi. Burada T büyüktür FA oldu yine. Geliyorum E noktasına. E noktasında FA aşağıya doğru. Bir de aşağıya doğru cismimin ağırlığı var MG. Yukarıya doğru da ip gerilmesi. Bu durumda bu noktadaki ip gerilmesi ise FA artı MG olacaktır. Yani bakın dikkat ediniz. Dikkat ediniz. T ip gerilmesinin en küçük olduğu yer zirve olan yer en üst. T ip gerilmesinin en büyük olduğu yer en alt kısım olan E'dir. O halde şu yorumu yapabilir miyiz? Alttan yukarı doğru çıktıkça ip gerilmesi azalır. Bitti. Bu kadar. Başka hiçbir şey bilmenize gerek yok. F'in mv kare bölü R olduğunu zaten biliyorsunuz. Bak şimdi. Geçiyorum. Bu kadar basit. Geçiyorum. Geçiyorum. Anlattığım şeyler. Bunların hepsini anlattım. Geçtim. Bak soru bu. İpin ucuna bağlı bir cisim düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaparken ipte oluşan gerilmenin en büyük değerinin en küçük değerine oranı 5/3'müş. İpte oluşan gerilmenin en büyük değeri en alt kısım olan burasıdır. Peki bak aşağıya doğru FA. Artı bir de cismimin ağırlığı var MG. Yukarı doğru T ip gerilmesi. İşte bu T ip gerilmesinin en küçük olduğu yerde zirve olan yerdir. Zirvede yukarıya doğru FA. FA'ler hep eşittir çünkü düzgün çembersel hareket yapıyor. FA eşittir mv kare bölü R. R değişmiyor, kütle değişmiyor. Düzgün çembersel hareket olduğu için hız büyüklüğü de değişmeyeceği için her yerde FA aynı. Burada aşağıya doğru T ip gerilmesi var. Bir de bu tarafa doğru aşağı doğru MG var. Buradaki T'nin değeri FA eksi MG'dir. Buradaki T'nin değeri FA artı MG'dir. İşte büyüğün küçüğe oranını 5/3 demiş. Yani FA artı MG bölü FA eksi MG'nin bana 5/3 olduğunu söylemiş. Şimdi ben buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 3FA artı 3MG eşittir 5FA A eksi, özür dilerim, eksi 5MG. FA'leri bir tarafta, MG'leri bir tarafta toplarsam bunu buraya atın eksi olarak geçer. Bunu buraya atın artı olarak geçer. 8MG eşittir 2 çarpı FA. O zaman FA eşittir 4MG oldu. Bitti. Ben FA'min 4MG olduğunu buldum. Bana ne soruyor? Ne soruyor? K ve L noktalarındaki ip gerilmelerinin büyüklüklerinin oranını soruyor. L noktasında bak şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. Sağa doğru FA var. Sola doğru T ip gerilmesi var. Hadi buna TL diyelim. Bir de aşağı doğru MG var. Aşağı doğru MG'nin TL'ye ve FA'ye herhangi bir katkısı yok. Dolayısıyla burada FA direkt TL'ye eşit. FA neydi? 4MG. O zaman TL dediğimiz şey 4MG'dir. Gelin TK'ya geçelim. TK için burayı temizliyorum.
Daha derli toplu bir şey olsun. Şimdi bak. K noktasından geçerken F'yi tam olarak bu tarafa doğru. O da kaç? 4 mg'ydi zaten. Bu tarafa doğru TK ip gerilmesi. Bir de aşağıya doğru MG var. Şimdi benim burada şuradaki açıyı tespit etmem lazım. Şurası kaç abi? 37. Bak şu açı 37 derece. O halde bunun şu TK'ya, TK'nın olduğu yöndeki bileşeni MG çarpı kosinüs 37. Şu bileşeni ise MG çarpı sinüs 37 ama buna ihtiyacım yok. Bu durumda bakın 4 MG eşit olacak TK artı MG cos 37. Cos 37 nedir canım arkadaşlarım? 0,8. O zaman 0,8 MG. At bunu bu tarafa. TK ne oldu? 3,2 MG oldu. Bunu da buraya yaz abi. 3,2 MG. İkisini taraf tarafa böl, iş bitsin. Bu kadar basit. Geçtim. <clears throat> Böyle bir sorumuz var ama büyüteyim ben bunu, değil mi? Bu pek görünmüyor. Bunu bir büyütelim. Şöyle yapalım. Bir kere daha. Tamamdır. Yerle teması kesilmeden hareket eden M kütleli bir araç düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun KLM noktalarından geçerken yolun araca uyguladığı normal kuvveti NK, NL, NM büyüklüğünde oluyor. Aracın sürati yol boyunca V olduğuna göre demek ki düzgün çembersel hareket yapıyor diye düşünebilirsiniz burada. Hız hep aynı. Hangileri yanlıştır? Araç K noktasından geçerken dengededir. Hız sabit mi? Sabit. Burada bak K noktasından geçerken aşağıya doğru MG var ağırlığı. Bir de yukarıya doğru bunun tepkisi var. Bu X'e eşit. Herhangi bir şekilde sağa ve sola başka bir kuvvet etki etmediği için, herhangi bir şekilde çembersel harekette yapmadığı için, burada merkezcil kuvvet de yok. Dolayısıyla araç K noktasından geçerken dengededir. Doğru. Araç L noktasından geçerken dengede değildir. Evet. Araç L noktasından geçerken artık bakın böyle bir çembersel yörüngede dolanıyor. Ve çembersel yörüngede dolanıyorsanız biliniz ki orada merkezcil kuvvet vardır ve dengede değildir. Bu da doğrudur. 3. MV kare bölü 2R eşittir MG eksi NL. Yani L noktasında bakın L noktasında olan şeyleri yazıyorum size. Bu şekilde çembersel hareket yapıyorsa F'in yukarı doğru. O da ne? M V kare bölü nedir yarıçap 2R. Aşağıya doğru bunun ağırlığı var MG. Bir de canım arkadaşlarım ne var? Yüzeyin yukarı doğru tepkisi var NL. Şimdi bu durumda NL ile artı MV kare bölü 2R'nin MG'ye eşit olduğu ortadadır. O zaman şuna bakıyorum. Bu da nedir? Doğru mudur? Evet doğrudur. NL'yi diğer tarafa atın. Bakın benim burada çıkardığım şey gelecektir. Bu da doğru. M noktasına geliyorum. M noktasında buradan geçerken F'e aşağıya doğru dikkat edin. MV kare bölü R bu sefer. Bir de aşağıya doğru bunun ağırlığı var MG. Yüzeyin tepkisi NM. O zaman burada NM eşittir MG artı MV kare bölü R olacaktır. Bu doğru mu? MG'yi bu tarafa atın. Evet bu da doğrudur.
Burada ne demiş? NK küçük MG'dir demiş. NK neresi abi? Şurası. Bak şurası. Hayır. NK küçük MG değil. NK eşit MG olmalı. Çünkü orada herhangi bir şekilde çembersel hareket yapmıyor canım arkadaşlar. Geçtim. Evet, geldik. Geldik örneklere. Test 8. Hadi başlayalım. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde hareketsiz duran, dur şurayı bir kapatayım önce. Şöyle. Evet, şimdi oldu. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde hareketsiz duran bir yayın serbest boyu x kadarmış. Ucuna M kütlesi bağlanıp sistem sabit hızla 2x yarıçaplı çembersel yörüngede dolanıyor. Yay sabiti K olduğuna göre kütlenin açısal hızı yay sabiti ve kütle cinsinden nasıl ifade edilir? Abicim bu böyle çembersel hareket yapıyorsa sağa doğru ne var? F var. Açısal hız sorduğu için M omega kare çarpı R. R yerine burada ne yazıyorum? 2x. Çünkü merkeze olan uzaklık 2x. Peki sola doğru ne var? Fy var değil mi? Eşittir K çarpı, buraya ne yazacağım? Bak K çarpı X. Buradaki X uzama miktarı. Şimdi bu yayın serbest boyu X mi? Bu yay ya cisme çembersel hareket yaptırınca yayın boyu ne oldu? 2x oldu. Yani ne kadar uzadı? X kadar. O zaman burası x'tir. Uzama miktarı. O halde K çarpı x'in m omega kare çarpı 2x eşit olması lazım. X'ler birbirini götürdü. Omega kare eşittir K bölü 2m oldu. O zaman omega eşittir kök içinde K bölü 2m'dir. Yani benim cevabım Adana. Geçtim. Yaptığım şeyler hep aynı şeyler. Şekildeki o ekseni etrafında 1 radyan bölü saniyelik açısal hızla dönen tablo üzerindeki cisimlerin düzlemle aralarındaki sürtünme katsayıları 0,1'dir. K ve L cisimlerinin dönüş sırasında hareketleri için hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi gelin L'ye etki eden F'yi bulalım. M omega kare R. Kütle 2 çarpı omega 1'di. 1'in karesi 1 çarpı yarıçap 2. Yani burada Fa nedir canım arkadaşlarım? 4 Newton. Şimdi gelin K için çalışıyorum. M omega kare R. M 2. Omega kare 1 çarpı R'si 1. Bura ne yaptı? 2 Newton yaptı. Burada da Fa buna etki eden Fa 2 Newton. Peki şimdi gelin L ile yüzey arasındaki sürtünme kuvvetinin maksimum değerini bulalım. Yüzeye dik basan mg 20 çarpı K 0,1'di. Bu da ne yaptı? 2 Newton. Ana. Bak sürtünme kuvveti 2 Newton. Bu 4 bu 2'yi tokatlar abicim. O zaman bu cisim burada dönemez. Ne yapacak? Daha da sağ tarafa doğru kaymak zorunda. Buraya geliyorum. Buradaki yüzeyin sürtünme kuvveti yine kütle eşit olduğu için buna da 2 Newton diyebilirim. Ana bak bu ikisi birbirine eşit olduğu için K cismi tam olarak o hat üzerinde dönebilir. Şimdi öncüllere bakalım. K düzgün çembersel hareket yapar, doğrudur.
L daha büyük yarıçaplı yörüngeye çıkar. Evet bakın bu tarafa doğru ne yapmak zorunda? Savrulmak zorunda. Savrulunca buralarda bir yerde, yani daha uzak bir yerde, daha büyük bir yarıçapta bu iş olabilir. Yani bu doğrudur. K ve L içeriye savrulur. Yanlış, yani cevabım Denizli. Geçtim. Hep aynı şeyleri yapıyorum. Yaptığım şeylerin hepsi aynı. Şekildeki yatay konumda bulunan tablo üzerine yerleştirilmiş M1 kütleli cisim omega eşittir 2 açısal hızla döndürüldüğünde M2 kütleli cismin potansiyel enerjisi değişmiyor. Yani bu M2 kütleli cisim aşağıya da yukarı gitmiyor. Orada mal gibi duruyor. Bu normalde aşağıya doğru mg çekmiyor mu? Çekiyor. Bunu kim aşağı doğru gitmesini engelliyor? İşte buradaki FA diyebilirsiniz. Eşittir M1 çarpı omega 2, 2'nin karesi 4 omega kare çarpı ipin boyu 2'ymiş 2. Şimdi bak bu buna eşit olmak zorunda. Hatta M2G bu. M2G. Gelin yazıyorum. M2 çarpı G'yi de 10 demiş. Eşittir M1 çarpı 8'den M1 bölü M2 eşittir 10 bölü 8'den o da nedir? 5 bölü 4. Cevabım burası. Gayet basit canım arkadaşlarım. Yaptığım şeylerin hepsi aynı. Değişen hiçbir şey yok. Geçtim. Sabit açısal hızla döndürülen tabla özdeş ve türdeş KLM cisimleri şekildeki gibi konulmuştu tablonun üzerine. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet N1. Şimdi K L'ye nasıl bir kuvvet uyguluyor? Aynen bak bu dönerken sağa doğru F'ye vuruyor işte. Adam buna N1 demiş abi. Gelin o zaman K cismindeki bu F'yi tespit edelim. Şurayı bir sileyim. Şu K'nın L'ye uyguladığı F'yi bir tespit edelim. Bunların özdeş olduğu için kütleleri aynı. O zaman M omega kare çarpı bak merkezinin dönme eksenine olan uzaklığı 1,5D. Yani 3D bölü 2 diyelim. Yani N1 canım arkadaşlarım 3 bölü 2 M omega kare D'dir. Şimdi N1'i tespit ettik. N2 neymiş? Cisimlerin X yüzeyine uyguladığı toplam kuvvet de N2'ymiş. Toplam kuvvet dediğimiz şey hepsinin sağa doğru F'ini tespit etmem lazım. Zaten K'nın F'ini biliyorum değil mi? M omega kare çarpı 3D bölü 2. M ile L'ninkini buldum mu hepsini toplayacaksınız. Bu da N2 eşit. Gelin M'yi bulalım. M omega kare çarpı bu sefer bunun buraya olan uzaklığı nedir? 2,5D yani 5D bölü 2. L'ninki de aynı M'ninkiyle çünkü özdeş olduğu için. O zaman bunu 2 ile çarparsak M ve L'nin bu duvara yapmış olduğu baskıyı görmüş oluruz. Bir de bak şimdi N1 bölü N toplam eşittir. N1'i biliyorum 3 bölü 2. M omega kare D bölü. Şimdi M ve L'ninki şurada buldum. İkileri sadeleştirsem şöyle. 5M omega kare D artı bir de K'nınki var. O ne? O da yine 3 bölü 2 M omega kare D. İşte benim cevabım bu. M omega kare D'ler gitsin. 3 bölü 2 bölü, burayı genişletelim 2 ile canım arkadaşlarım. Ne yaptı? 13 bölü 2 yaptı. Bu da ne yaptı? 2'ler gitti. 3 bölü 13 benim cevabım. Bu kadar basit. Yaptığım şey hep aynı. Geçtim.
Şimdi sırada ne var? Test 9. Test 9'a geçelim hadi. Birinci soru. Şekildeki bir merkezinden geçen düşey eksen çevresinde dönebilen tabloda ekseninin 1 metre ve 3 metre uzakta X, Y cisimleri bulunmaktadır. Cisimlerle tablo arasındaki sürtünme katsayısı 0,2. Açısal hız 1 olduğunda X ve Y cisimlerinin durumu ne olur diye soruyor. Hadi gelin. Y'ye etkiyen F'yi bulalım. M 3M çarpı açısal hız 1'di zaten. 1'in karesi 1 çarpı R3. F'yi ne yaptı? 9M. Gelin bu Y'ye etki eden sürtünme kuvvetinin maksimum değerini bulalım. Fs max eşittir 3mg çarpı 0,2. 0,2. Yani ne yaptı canım arkadaşlarım? Bu G'yi de 10 alırsak 6M mi yaptı? Evet. Fs 6M'miş. Bak 9M 6M'i tokatlar. O zaman Y bu tarafa gitmek zorunda. Şimdi geliyorum X'e. Sola doğru F nedir bunun F'yi? M omega 1 olduğu için 1 çarpı R'si de 1. Direkt F M'e eşit. Şimdi geliyorum sürtünme kuvvetinin maksimum değerini bulmaya. Bunun için. Bunun için Fs max eşittir mg 10M çarpı 0,2. Ne yaptı abi? 2M yaptı. Sağa doğru 2M sürtünme kuvveti olamaz. Sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 2M. Sola doğru M çekiyorsa o zaman sürtünme kuvveti de buna eşit olmak zorunda M. Yani X cismi bu hat üzerinde dönebilir. Bakalım. Oldukları yarıçapta dönerler doğru değil. Çünkü X döner ama Y ne yapamaz? Dönemez canım arkadaşlarım. İçe kayarak merkezde kalırlar yanlış. Önce Y sonra X merkezden uzaklaşır yanlış. Y merkeze yaklaşır zaten yanlış. X kaymadan döner, Y merkezden uzaklaşır doğru olan bu. Bu kadar basit. Burada X cismi için sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 2M ama buradaki sürtünme kuvveti M olmak zorunda. Sebebini geçen ders birazcık bahsetmiştim ama asıl sebebinin detaylı açıklaması Newton hareket yasalarında gelecek. Geçtim. Eğer bilmiyorsanız tabii. M kütleli bir araç sürtünme katsayısı K olan viraja V hızıyla girmektedir. Aracın savrulmadan virajı geçebilmesi için. Ben ne demiştim? Sağa doğru FA, sola doğru FC. Ne olması lazım savrulmaması için? FA'nin küçük eşit FC olması lazım. FA ne? MV kare bölü 2R. Küçük eşit MGK. M'ler gitti. V buradan ne çıktı? KG 2R çıktı. Evet. Şimdi hangilerine bağlıdır? Hadi onu bulalım. Aracın kütlesine bağlı mı? Hayır, kütleler gitti bak. Zeminin sürtünme katsayısına gayet tabii ki bağlı. Aracın hızına gayet tabii ki bağlı. Cevabım ne? 2 ve 3. Savrulmaması için bunlara bağlı. Geçtim. Kütleyle hiçbir işim yok. Şekildeki 48 metre yarıçaplı yatay virajda 800 kilogramlık araç 6 metre bölü saniyelik sabit hız büyüklüğündeki hızla çembersel hareket yapmaktadır. Aracın motoru, arkadaşlar bunu geçin. Bu Sanıyorum bir hatalı olmuş. Burada viraja etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. Her zaman yaptığım şey sağa doğru FA, sola doğru sürtünme kuvvetine eşit olacak ki güvenli geçiş olsun. Eşittir mv kare bölü R. M ne abi? 800 çarpı V kare 36 bölü R 48. İşte bu sürtünme kuvvetine eşit olacak. Hadi sadeleştirme yapalım. 12'ye böldüm 3, 12'ye böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 200. O zaman cevabım 600 Newton'dur. Bu da sürtünme kuvvetine eşittir. Yani burada bir F seçeneği 600 Newton yazıyorum. Geçtim. Şekildeki gibi merkezlerinden geçen eksen çevresinde dolanabilen tablada eksenden R kadar uzakta M kütleli buz tabla dönerken kaymadan durabilmektedir. Nasıl duruyor? Sürtünme kuvveti sebebiyle. Çünkü bu dönerken sağa doğru ne var? FA var. O da ne canım arkadaşlarım? M omega kare çarpı R. Bu tarafa doğru da bir F sürtünme kuvveti var. Bu nedir? M, G, K. Bu ikisi birbirine eşit olacak ki o hat üzerinde dönsün. Hadi eşitleyelim. M, G, K. M'ler gitti. Omega kare R eşittir G, K. Belli bir süre sonra buz erimeye başladığına göre buzun bundan sonraki hareketi için ne söylenir? Buz eridiğinde sadece neyi azalır? Kütlesi azalır. Peki burada kütleye bağlı herhangi bir ifade var mı? Yok. Dolayısıyla o hat üzerinde bu buz kalıbı yine dönmeye devam eder. Yani cevabım A olacak. Geçtim. Evet, 10. teste geldik. Test 10. Evet, doğru. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapan bir cisim K noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti sıfır oluyormuş. Nasıl oluyor bu iş? Tam olarak burada yukarıya doğru FA var. Aşağıya doğru bunun ağırlığı mg var. Demek ki FA mg'ye eşit ki şu ipte herhangi bir gerilme olmuyor canım arkadaşlar. Ben FA'nin mg olduğunu artık tespit ettim. FA eşittir mg. Ne diyor? L ve M noktalarından geçerken ki ipteki gerilmeler. Bak M'yi yapalım hemen. Sağa doğru ne var? FA. Buna da mg diyorum. Aşağıya doğru cismin ağırlığı mg. Bu tarafa doğru da T ip gerilmesi. Şu M'nin T ip gerilmesi ve FA ile alakalı herhangi bir hüküm yok. Buradan TM direkt mg'ye eşittir. Buraya yazdım. Geliyorum L noktası için çalışmaya. L noktası için FA bu tarafa doğru. O da nedir? MG. Bu tarafa doğru TL var. Bir de canım arkadaşlarım aşağıya doğru bunun ağırlığı MG var. Bakın şurası 30 sa şurası da canım arkadaşlarım 60 derecedir. Bu durumda bu MG'nin şu bileşeni mg çarpı kosinüs 60'da 1 bölü 2 olduğu için mg çarpı 1 bölü 2'dir. Bu bileşeni de mg çarpı sinüs 60'tır ama onun mg'ye ya da TL'ye herhangi bir etkisi olmayacağından düşünmeye gerek yok. Burada mg ile mg bölü 2'nin toplamı TL'ye eşit olur. O zaman TL 3mg bölü 2'dir. 3mg bölü 2 bölü mg eşittir 3 bölü 2 olacaktır. Geçiyorum 2'ye. Bir Luna Park aracı şekildeki raylı sistemde sabit süratle hareket etmektedir. Aracın K noktasından geçerken rayın araca uyguladığı kuvvet aracın ağırlığının yarısı kadarmış. Hemen gelin K'ya. Bak yukarı doğru FA.
M V kare bölü R. Aşağıya doğru bu arabanın ağırlığı var MG. Bir de ray ne yapıyor? Arabaya tepki kuvveti vuruyor. Ne kadar? Bunun ağırlığının yarısı kadar. MG bölü 2. Aşağıya vuranların toplamı ne yaptı? 3 MG bölü 2. O zaman MV kare bölü R 3 MG bölü 2'dir. Buradan birinci denklemimi tespit ettim. Bakalım devam edelim ne oluyor? Araç L'den geçerken rayın araca uyguladığı kuvvet aracın ağırlığının kaç katıdır? Hemen L'ye geçiyorum. Buradan çembersel hareket yaparken yukarıya doğru FA var. MV kare bölü bu sefer 3R. Aşağıya doğru arabanın ağırlığı var MG. Bir de canım arkadaşlarım rayın araca tepkisi bu sefer yukarı doğrudur. İşte bana bunun kaç olduğunu soruyor zaten. Bak M V kare bölü R yani şurası. Neydi? Burada buldum. 3 MG bölü 2. Buraya 3 MG bölü 2 yazarsam bir de bölü 3 var. Bunlar gider. Ne olur? MG bölü 2 olur. Yani buradaki eylemsizlik kuvveti MG bölü 2. Aşağıya doğru M. O zaman bunun da ne olması lazım? MG bölü 2 olması lazım ki eşit olsun. O zaman cevabım ağırlığın 1 bölü 2 katı Adana derim. Geçtim. Sabit süratle hareket eden M kütleli bir araç düşey kesiti şekildeki gibi olan yoldaki K ve L noktalarından geçiyor. K'dan geçerken yolun araca uyguladığı kuvvet 2 mg'ymiş. Bak şimdi K'yı yazıyorum. Kalemin rengini değiştireyim. K noktasından geçerken aşağıya doğru FA var. Nedir bu? M V kare bölü R. Bir de aracın ağırlığı var aşağıya doğru. Bu ne? MG. Peki yüzeyin tepkisi neymiş? 2 mg. Bu durumda bak yukarı doğru 2 mg, aşağı doğru da 2 mg olması için o zaman mv kare bölü R'nin de mg kadar olması lazım. Bunu tespit ettim. Şimdi araç L'den geçerken yolun normal kuvveti nedir diye soruyor. Bu sefer buradan geçecek. Yukarıya doğru m v kare bölü 3R, F yukarı doğru. Aşağıya doğru mg. Bak bir de yolun tepkisi de nereye doğru canım arkadaşlarım? Yine yukarı doğru N. İşte bunu soruyor zaten. Mv kare bölü R mg ise mv kare bölü 3R'nin mg bölü 3 olduğu ortadadır. O halde aşağıya doğru ne var? Mg. Yukarı doğru ne var? Mg bölü 3. O zaman N'ye ne kalmalı? 2 mg bölü 3 kalmalı. Yani cevabım Bursa. Geçtim. 4. Uzunluğu 10 metre olan ipe bağlı cisim düşey düzlemde O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Bu cisim yörüngenin en üst noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti 0 oluyormuş. Aa bak şimdi yörüngenin en üst noktasından geçerken F nereye doğru? Yukarı doğru. O da nedir? M V kare bölü R. Aşağıya doğru bu cismin ağırlığı var MG. Demek ki bu ikisi birbirine eşit ki T ip gerilmesi 0 olur. Ben burada MV kare bölü R'nin MG olduğunu buldum. Şimdi hadi gelin M'ler gitsin. M'leri yazmayayım. V kare bölü R eşittir G. R ne abi? 10. G ne? 10. Buradan V kare eşittir 100 çıkar. O zaman O noktadan geçerken hızı 10. Zaten bu düzgün çembersel hareket olduğu için hızının büyüklüğü hep 10. Yani tam olarak burada Hız bu tarafa doğru 10 metre bölü saniye. Ne diyor? Cisim A noktasında ipten kurtulursa B'den kaç metre uzağa düşer? Bu buradan kurtulduğu anda dikkat ederseniz nedir? Bu yatay atış. Şöyle şuraya bir yere düşecek ve şurayı bulacağım ben. Çünkü burası 10 metre zaten. Burada canım arkadaşlarım atışları hatırlarsanız bu kadar yükseklikten acaba kaç saniye sonra yere düşer? Bunun tespiti düşeydeki mesafedir. Buradaki mesafe çap olduğu için 20 metre. Bak atışlarda ben her zaman şunu yapıyorum. Düşeyde bir cisim serbest bırakılırsa ki düşeyde burada serbest bırakılmış gibidir. Birinci saniyede 5, ikinci saniyede 15, üçüncü saniyede 25, dördüncü saniyede 35 böyle gider. Bu kadar yollar alır. 20 metreyi demek ki kaç saniyede alıyor? 2 saniyede. Demek ki bu cisim 2 saniye havada kalıyor. 2 saniye sonra buraya düşüyor. Yatay için konuşacak olursam x eşittir v çarpı t. X eşittir hız ne? 10. Çarpı ne kadar süre? 2. O zaman 20 metre ötede çıkacaktır. Burası 10 sa o zaman burası da 10 metredir. Yani B'den 10 metre uzakta karşıya ne yapacaktır? Düşecektir diyebilirim. Geçtim. Şimdi canım arkadaşlarım bak hep düzgün çembersel hareketle alakalı konuştuk. Hep düzgün çembersel hareket, düzgün çembersel hareket. Şimdi geldik. Düzgün olmayan çembersel hareket olduğunda neler yapacağız? Şimdilik videoyu burada bitireyim. Çok uzun videolar olsun istemiyorum biliyorsunuz. Burada videoyu bitireyim. Çembersel hareket 4 videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ailelerinize selamlar, hürmetler. Gözlerinizden öperim.